Merhaba güzel insanlar ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode. I hope you're having an amazing fourth of July. I'm inside Atlantis Aquarium in Dubai.
Şu anda Dubai'de Atlantis Akvaryumu'nun içerisindeyim.
It's very cool. And check out this aquarium.
Gerçekten harika bir yer.
In this video, we're gonna jump into the charts for Bitcoin.
Şimdi Bitcoin ve Ethereum grafiklerine gideceğiz.
I'm gonna show you it's having, having a bit of a pump to show you what I think is gonna happen with Ethereum as well.
Bitcoin ve Ethereum hakkındaki fikirlerimden bahsedeceğim.
I closed my short.
Bitcoin şu anda pumpluyor ve beni Telegram grubunda takip ettiyseniz bir önceki videoda açmış olduğum short'u kapattım.
If you follow my Telegram group, I actually closed the short order, so I didn't lose any money on that trade, which is good because Bitcoin then had a bit
Bitcoin sonrasında pumplamaya başladı ve bu benim için harika oldu.
and didn't lose money on that short.
Çünkü para kaybetmemiş oldum. Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve dört Temmuz'a özel olarak bütün kurslarımızda yüzde yirmi indirim var.
Thumbs up button. My team is giving a giveaway um, for the fourth of July holiday, twenty percent off. I'm going to show you that later as well.
Ve şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
Hit the subscribe button Bitcoin now.
Şimdi dört saatlik grafiğe gidersek Bitcoin'in pumpladığını daha iyi görebiliriz.
We're going into technical for Bitcoin. And right now, Bitcoin having a pump on the four hourly.
Burada Bitcoin'in bu hareketi yapması gerçekten çok önemli.
We're holding on to this bear flag, and I talked about this in this last video, that it's very important that this bear flag, which you can see when I zoom in, this one here, it's very important that we break out of this flag to the upside and get a pump above twenty-two thousand and break to the upside.
Çünkü burada ayı bayrak formasyonundan bahsetmiştim. Birazcık daha uzaklaştırabilirsek daha iyi görebiliriz. Gördüğünüz gibi ayı bayrak formasyonu bu şekilde ve Bitcoin burada yukarıya doğru çıkarsa buradaki formasyon geçersiz kılınabilir.
It's very important because if we fulfill this bear flag, this one, and we break to the downside here, the target is quite a big drop on Bitcoin, taking us to eleven thousand eight hundred.
Hatta yirmi iki bin doları kırarsa şahane olur. Ancak aşağıya doğru kırılması halinde fiyat hedefi maalesef çok düşük seviyelere gelecek. Aşağıya doğru kırılması halindeki fiyat hedefi on bir bin sekiz yüz dolar seviyesinde.
Now, when many people ask me, when is the bottom, should we start buying?
Benim şahsi fikrime göre en iyi Bitcoin alım seviyeleri on dokuz bin yedi yüz, on üç bin dokuz yüz ve on bir bin sekiz yüz.
What I'm doing is I'm buying some here, I'm buying some at fourteen thousand, and I'm buying some at eleven, uh, twelve thousand. These are my targets to start adding in. So for example, if I have a hundred thousand dollars, I'm gonna buy thirty thousand here, thirty thousand here, thirty thousand down here.
Bunların nedeninden bir önceki videolarda bahsetmiştim. Mesela yüz bin dolarım varsa otuz bin, otuz bin, otuz bin bölüştüreceğim.
If I have a million dollars, three hundred thousand here, three hundred thousand here, three hundred thousand down there.
bir milyon dolarım varsa üç yüz bin olarak bölüştüreceğim.
Just that's my thoughts.
Benim şahsi fikrim bu şekilde.
And the, I showed in the last video why those thirteen thousand nine hundred and um, eleven thousand eight hundred are important.
Şimdi dört saatlik grafikte stokastik şu anda aşırı alım konumunda gördüğünüz gibi.
Now, when we zoom in, our, um, on the four hourly, stochastic is already overbought.
Şu anda stokastik aşırı alımda. Günlük grafikte aşırı satım söz konusu ve yukarıya doğru gitmeye başlıyor.
On the daily, stochastic is heading up. On the weekly, this just got started.
Haftalık grafikte yine aşırı satım söz konusu.
On the four hourly, squeeze mob is going towards the green side now, but stochastic's R S I is heading upwards really, but stochastic is quite overbought.
dört saatlik grafikte Squeeze Mom şu anda yeşil alana doğru gidiyor ve R S I da yukarıya doğru gidiyor. Ancak stokastik şu anda dört saatlik grafikte aşırı alım konumunda.
Let's see if there's any divergences. R S I is heading up, and there's bearish divergence on the R S I also.
Bakalım burada herhangi bir uyumsuzluk var mı?
Um, you can see it here.
Evet, R S I'da bir uyumsuzluk var.
We're getting a pump up.
Gördüğünüz gibi R S I'da burada bir yükselme söz konusu.
The R S I is going up. We got this big movement up, but the price movement on Bitcoin isn't going up that much.
Hatta iyi bir yükselme. Evet, bu şekilde.
You can see here, we just had a little bit of a price movement.
Ancak fiyatta o kadar büyük bir hareket yok.
So in that, in my opinion, it's actually a bearish divergence, indicating that Bitcoin could be heading down.
Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı birazcık yukarıya doğru çıktı fakat çok küçük bir hareket.
So be careful adding a lot here.
Burada negatif uyumsuzluk var ve fiyatın düşebileceğinin bir göstergesi bu.
E M A ribbons, we keep into the E M A ribbons.
Bu yüzden dikkatli olmak lazım.
As you can see, every single time we come into the E M A ribbons on the four hourly, it came through temporarily before a big drop.
E M A şeritlerine gelirsek Bitcoin yine E M A şeritlerini kırmayı zorluyor fakat ne zaman zorlasa hepsinde istisnasız bir şekilde reddedildi.
Everyone seeing that? Every single time we came into the E M A ribbon, Bitcoin had a big drop after that. We go back all the way, we can go back to all the way to April, even further.
Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı uzun bir süredir E M A şeritlerini kırmakta gerçekten çok zorlanıyor.
Every time we just passed above the E M A ribbon, Bitcoin has then had a big drop after that.
Hatta geriye doğru gidebiliriz. Nisan'ı geçtim hatta. Gerçekten inanılmaz bir şey.
Time after. Actually, it's been like that for a very long time.
Bayağıdır Bitcoin E M A şeritlerini kırmakta inanılmaz derecede zorlanıyor ve ne zaman kırsa hepsinde aşağıya doğru gidiyor.
We never get much of a pump above the E M A ribbons anymore. It falls back through very quickly. So just keep that in mind.
Bitcoin uzun zamandır E M A şeritlerinin üzerinde kalamıyor ve pump yaşayamıyor ve şu anda yine kırmak için zorluyor fakat muhtemelen yine başarısız olacak.
Um, and now we're getting that pullback through the E M A ribbons. Let's see if it can turn. And most likely it's going to fail. On the four hourly also, Bitcoin, we are with a lot of
V P V R'a gelirsek on dokuz bin dolar seviyesinde gördüğünüz gibi büyük bir destek mevcut.
Um, most buy is at nineteen thousand.
Şu anki güncel fiyatın birazcık aşağısında.
Channel Crypto Guru Bot is still firing itself.
Crypto Guru Bot dört saatlik grafikte hala sat sinyalini gösteriyor.
On the hourly, um, R S I is overbought now, heading up, and also, yeah, already overbought.
Saatlik grafiğe gelirsek stokastikte aşırı alım söz konusu fakat tekrardan yukarıya doğru gidiyor.
Uh, Squeeze Mob is going to the green side.
Squeeze Mom'a bakarsak Squeeze Mom şu anda yeşil alanda.
Stochastic is going overbought, but turning to head up more and also orange.
Stokastiğin yukarıya doğru dönmesi gerçekten iyi bir hareket ve sizlere bahsetmiş olduğum simetrik üçgen formasyonundan Bitcoin yukarıya doğru kırılmayı başardı.
So, hmm, now what pattern do we see here? We broke out of this, um, symmetrical triangle, this one here, and the base of the triangle is the target.
Gördüğünüz gibi simetrik üçgenden yukarıya doğru bir kırılma gerçekleşti ve fiyat hedefi hala yirmi bin sekiz yüz dolar seviyesinde.
It's still targeting twenty thousand eight hundred. We had a pump all the way to twenty thousand, um, twenty thousand eighty-one, and then it pulled back.
Bitcoin fiyatı yirmi bin seksen bir dolara kadar yükseldi ve sonrasında on dokuz bin yedi yüz doksan dolara kadar geri çekildi ki bir bakıma bu iyi bir şey çünkü şu anda piyasadaki bütün shortları temizledi.
That's really good because that took out all the, that took out all the, um, all the stops up there, all the short positions up there. That's a really good thing for Bitcoin right now.
on beş dakikalık grafiğe gidersek R S I yükseliyor ve fiyat da yükseliyor.
R S I is heading up on fifteen minutes. R S I is heading up and the price is heading up.
Kısa vadede boğalar için durum gerçekten fena gözükmüyor.
So it's quite bullish here. I could actually start buying a little bit of Bitcoin here.
Bitcoin'de bu seviyelerde alım yapmaya başlayabilirim çünkü fiyat gerçekten iyi tutunuyor ve burada fincan ve kul formasyonu var ki bir boğa paternidir.
We also have this big cup and handle playing out. Uh, we've got a kind of cup and handle playing here. Send, should send us up. So if you're buying spot, you could start buying spot here.
Burada spotta alım yapmaya başlayacağım ancak short da açacağım burada.
Um, I would actually be shorting Bitcoin, uh, from here.
Çünkü Bitcoin fiyatında bir düşüş de yaşanabilir.
I would be shorting Bitcoin from around, uh, above the monthly.
Şu anda bu seviyelerde short açmak bence mantıklı.
So I'd short it from here
Evet, bu şekilde bir short.
and targeting the breakdown.
Buradaki kar alma hedefi de aşağıya doğru kırılmadaki hedef. Burada büyük bir short olabilir fakat Bitcoin simetrik üçgenden de yukarıya doğru kırıldı.
Could have a big breakdown. Wow, this is a difficult place here because it's breaking out at the moment of this symmetrical triangle.
Gerçekten karar vermek burada çok zor.
So for spot positions, now would be a time to buy some Bitcoin for spot, but for shorting, you gotta be careful here because, because it did break out that symmetrical upside.
Bu yüzden short açmak da bir bakıma mantıksız. Çünkü burada simetrik üçgenden Bitcoin yukarıya doğru kırılmış vaziyette. Benim şahsi fikrime göre spotta alım yapmak mantıklı fakat long ya da short açmak burada gerçekten çok riskli.
I wouldn't short or long here, in my opinion. Most likely we're gonna break to the upside, but we're already in the E M A hourly, so you have to make your mind.
Bu yüzden long ya da short açmayacağım muhtemelen.
I wonder what your what your thoughts are.
Ancak Bitcoin öte yandan dört saatlik grafikte yine E M A şeritlerinde ve aşağıya doğru reddedilme ihtimali de yüksek.
But if we break out to the upside here, uh, the target would be twenty. If we if we, we managed to get a bounce with volume, so we broke out the symmetrical triangle.
Ancak Bitcoin simetrik üçgenden kırılımını tamamlarsa fiyat hedefi yirmi bin sekiz yüz dolar, zaten şu anda yukarıya doğru kırıldı.
We broke above, we got a bounce with volume. So the target should be twenty thousand eight hundred.
Retest yaptığı hacimle beraber buradaki seviyeye gidebilir.
So right now it's good to get it's good to go to twenty thousand.
Ancak öte yandan aşağıya doğru giderse on yedi bin dolar seviyelerine ve belki de daha aşağısına çok güçlü bir şekilde gidebilir.
If we break very strongly here under here, right into retest, then we can be holding towards the seventeen thousand, um, seventeen thousand area.
Evet, şu anda çok riskli fakat burada long ya da short açacaksam long açmayı tercih ediyorum ve burada yirmi bin sekiz yüz doları hedefleyerek bir long açmayı düşünüyorum şu anda.
So you have to make your own choice here. I'm not sure. Let me know in the comment section. I would say that we broke out symmetrical, retested, we got confirmation bounce with volume, targeting twenty thousand eight hundred.
Evet, riskli fakat burada ben long'u seçiyorum şu anda ve fiyat hedefi yirmi bin sekiz yüz dolar.
So I would choose the long side. I would go long here, opening along here, my stop loss back into the symmetrical triangle, and the take profit up here.
Burada trade'i açmayı düşünüyorum. Stop loss üçgenin içerisinde ve kar alma hedefi de yirmi bin sekiz yüz dolar.
That means I'm risking um, one three hundred fifty-seven dollars to make one thousand thirty-nine dollars, five percent.
iki nokta doksan bir oranında iyi bir trade.
With ten x leverage, that'll be fifty percent.
bin otuz dokuz dolar kazanmak için üç yüz elli yedi dolar riske ediyorum.
It'll be a ten thousand dollar profit trade. That's the trade that I would actually open on Bitcoin.
on x'lik bir kaldıraç kullanırsam on bin dolar kar demektir.
And I'm gonna buy some spot positions here because Bitcoin does seem to be holding eighteen thousand dollar mark.
Ayrıca Bitcoin bu seviyelerde gayet iyi tutunuyor. Bu yüzden Bitcoin'de spotta alım yapmak çok mantıklı fakat tabii ki de all-in yapmayacağım.
But I won't go all in. If you wanna trade like you're seeing me do, underneath this video, Under the video here in the description, you can sign up to Bybit and get a four thousand eight hundred dollar sign up and fuel looking to buy Bitcoin at sixty-nine K.
Siz de benim gibi trade yapmayı istiyorsanız açıklama satırındaki Bybit linkine tıklayarak dört bin sekiz yüz dolar değerindeki bonusları alabilirsiniz.
You're not buying it down here at ninety K.
Benim şahsi fikrime göre altmış dokuz bin dolarda satım yapmak, şu anda da alım yapmak daha mantıklı.
You're doing the mistake that most new people do. The time to sell is at sixty-nine K. The time to buy is, in my opinion, now.
Ben Bitcoin'leri Bybit üzerinden alıyorum.
I'm buying some on Bybit, four thousand eight hundred dollar deposit.
Bu linke tıklarsanız kayıt bonusu dört bin sekiz yüz dolar.
Uh, when you sign up to Bybit, you get a four thousand eight hundred dollar bonus of U S dollars.
Bu link olmadan bonusların değeri sadece dört yüz dolar.
And if you don't use that link, you get a four hundred dollar bonus.
Ayrıca Crypto Master kursu alarak teknik analizi daha iyi öğrenebilirsiniz.
You can also take the Crypto Masterclass to learn how I'm doing all of this. So over on Bybit, I'm gonna go in there now.
Bybit linkine tıklamak sizi Bybit'in trading platformuna getirecek.
Once you sign up, you get this trading, uh, trading account. In here, I've got a hundred sixty-six thousand six hundred seventy-nine.
Bu hesapta şu anda yüz altmış altı bin dolar var ve şu anda hepsi nakitte.
It's all U S D T. I've got no Bitcoin or I have a Bitcoin long, six Bitcoin at seventeen thousand.
Şu anda herhangi bir longum ya da shortum yok fakat on yedi bin beş yüz dolar seviyesinde Bitcoin'de long emrim var.
I'm going to buy some spot Bitcoin here. So I'm going to open a Bitcoin buy right now, and I'm going to be buying, I buy two, two Bitcoin here.
Şimdi bu seviyeden birkaç tane Bitcoin almayı istiyorum. Zannediyorum ki iki Bitcoin alacağım buradan.
So thirty-nine thousand dollars of Bitcoin I bought, and my order is executing.
Evet, iki Bitcoin şu anki güncel fiyatta otuz dokuz bin dolar değerinde, şu anda onayladım ve emrim hazır.
So right now I've got two Bitcoin buy right now, and I bought two Bitcoin buy at thirteen thousand nine hundred.
iki Bitcoin şu anda alacağım ve on üç bin dolar seviyesi içinde iki Bitcoin emrim var aşağıda görebildiğiniz gibi.
Oh, my order is it's sitting with that dot. See that green order over here?
Evet, bakalım emir gerçekleşecek mi?
It didn't execute. My order is going down uh, because Bitcoin is going up.
Şu anda emir aktifleşmedi çünkü Bitcoin ben emri verdikten sonra yükselmeye başladı.
So it's already bounced since I set that buy order, but only by a few dollars.
Evet, şu anda birkaç dolar yakınımda.
So I'm gonna cancel that order, and I'm going, you can do market, which will make it instant.
Evet, bunu iptal edelim. Aslında direkt piyasa emri vererek daha garanti bir şekilde alabiliriz.
Um, or you can just go limit and you can open an order.
Ben genellikle limit emri veriyorum.
Bitcoin pumping as I after I made that order.
Evet, bu emri bozdum ve şimdi tekrardan iki tane Bitcoin alacağım.
Look at that. So right now I'm going to make a two Bitcoin buy.
otuz dokuz bin altı yüz dolar değerinde Bitcoin gerçekten çok hızlı bir şekilde hareket ediyor.
It's moving so quickly. At the current price, I'm going to buy two Bitcoin.
Evet, şu anda güncel fiyatta iki Bitcoin. Evet, otuz dokuz bin altı yüz dolar.
Buy two Bitcoin at the current price, thirty-nine thousand six hundred.
Evet, şu anda Bitcoin emrim hazır ve birazdan gerçekleşecek.
That order is set and now it's executing, which is beautiful. So that's my trade for Bitcoin.
Bitcoin'deki emirlerim bu şekildeydi ve tekrardan söylüyorum, Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonusu dört bin sekiz yüz dolar değerinde.
I just bought some over on Bybit using this link down below. Sign up to Bybit, start trading, and once you deposit Bitcoin in Bybit, you get four thousand eight hundred dollars of bonuses when you deposit.
Şimdi hızlı bir şekilde Binance hesabına gidelim ve Binance hesabında şu anda iki yüz sekiz bin dolar var ve bu hesapta tamamen nakitteyim.
Um, also on Binance, I'm going to, I've got in here around two hundred eight thousand three hundred forty-nine U S dollars. No Bitcoin in here. I'm gonna buy one Bitcoin in here as well.
Herhangi bir Bitcoin'im yok ki burada da bir Bitcoin almayı istiyorum.
I'm buying one Bitcoin here.
Evet, bu hesaptan da bir tane Bitcoin alıyorum şu anki güncel fiyatta ve toplamda üç tane Bitcoin aldım.
So I'm gonna start adding, but just here, understand, so I bought one Bitcoin here. So that's, I just bought three Bitcoin in here.
Aldığım üç Bitcoin'i de uzun vade için aldım.
Now you gotta understand that I'm buying Bitcoin here um, for the long term, but I'm also, I bought one million dollars worth of Bitcoin as we come down to these supports, thirteen thousand nine hundred and eleven thousand eight hundred.
Ayrıca Bitcoin on üç bin dokuz yüz ve on bir bin sekiz yüz dolar seviyelerine girilerse orada da Bitcoin alımı yapacağım ve hatta bir milyon dolar değerinde Bitcoin alımı yapmayı planlıyorum.
So I'm buying as we come down there. So just keep that in mind. And short term, I would actually go long on Bitcoin with this target.
Kısa vadede ise long açmayı düşünüyorum ve fiyat hedefi yirmi bin sekiz yüz dolar seviyesi.
So if you, if you, so the way I do it is I would open the trade at nineteen thousand eight hundred where we're sitting now, or nineteen thousand seven hundred eighty-nine.
Ortadaki beyaz çizgide trade açılacak, yani on dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesinde.
Stop loss below here at nineteen thousand four hundred, take profit at twenty thousand eight hundred.
Aşağıdaki çizgi stop loss şu anda on dokuz bin dört yüz ve en üstteki çizgide yirmi bin sekiz yüz kar alma hedefi.
That's how I'd open the trade on Bitcoin. Um, I'm actually going long on Bitcoin here with this retest and bounce.
Bitcoin şu anda yukarıya doğru gidebilir çünkü retest'ten sonra yukarıya doğru kırılmış vaziyette ve hacimle beraber yirmi bin sekiz yüze ulaşabilir.
I'm actually gonna set a strike. This is a nice one, nice risk to reward. I'm gonna open at nineteen thousand eight hundred to open the trade.
Şimdi Bybit'e gideceğim ve Bybit'te trade'imi açmayı düşünüyorum.
I'm gonna do one leverage trade with around ten x leverage. So I'm gonna open a ten x leverage trade.
on x'lik bir kaldıraç kullanmayı düşünüyorum bu trade'de. Evet, on x'lik bir kaldıraç.
ten x leverage.
Ya da dokuz x de olabilir. Tamam, dokuz x olsun.
nine x leverage. I'm going to do one thousand dollar trade at the current price, which will be around ten thousand dollar trade.
bin dolar değerinde dokuz x kaldıraçlı, yani toplamda dokuz bin dolar değerinde bir trade.
And I'm going to, my take profit will be, on my long take profit will be twenty thousand eight hundred, stop loss nineteen thousand four hundred.
Güncel fiyatta açılacak ve kar alma hedefimde yirmi bin sekiz yüz, stop loss'ta on dokuz bin dört yüz dolar.
twenty thousand eight hundred, nineteen thousand four hundred.
Evet, yirmi bin sekiz yüz kar alma, on dokuz bin dört yüz stop loss.
Yep, so I'm risking
Evet, işte trade'im bu şekilde. Bu durumda dört yüz kırk sekiz dolar kazanmak için yüz seksen yedi dolar riske ediyorum.
a hundred eighty-seven dollars to make four hundred forty-eight dollars. Confirmed, open long, confirmed.
Gayet iyi bir oranda trade ve işte şu anda trade'i açtım.
That trade is now active. I just opened a long on Bitcoin.
sıfır nokta dört Bitcoin'lik bir trade ve şu anda Bitcoin'deki longum bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Right now I've got a, a point four Bitcoin long open, which is um, it's sitting around the buy order right now. So those are the longs I opened on Bitcoin. I picked Bitcoin to be heading up here.
Bitcoin'in yükseleceğini düşündüğüm için burada long açtım çünkü simetrik üçgenden yukarıya doğru kırılmış vaziyette.
We seem to be getting a bottom formation, but we really need, where I will close the longs is here, depending on what Bitcoin does.
Belki kar alma hedefini yirmi bir bin dokuz yüze çekebilirim Bitcoin'in durumuna göre.
But again, we really need to break up here and break above and get this big movement.
Aşağıya doğru kırılması halinde ise yirmi bin sekiz yüzde kar alacağım.
Now I'm gonna quickly look at Ethereum.
Şimdi hemen Ethereum'a gidelim.
Um, Ethereum, if you analyze it, if you look at Ethereum's at one thousand dollars, huge pump on Ethereum.
İncelememi istediğiniz herhangi bir altcoin varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ethereum şu anda bin yüz dolarda ve yukarıya doğru pumplıyor.
It broke out of that symmetrical triangle to the upside. Look at that. I had a short open and I, uh, no, I had a short yesterday I closed.
Ethereum'da buradaki simetrik üçgenden yukarıya doğru kırılmış vaziyette ve fiyat hedefi bin yüz yetmiş altı dolar.
The target for Ethereum will be one thousand one hundred thirty-six, a nice pump on Ethereum.
Gayet iyi bir pump olabilir ve aynı zamanda devasa bir W formasyonu oluşuyor ki onun da fiyat hedefi bin iki yüz altmış bir dolar.
And that's creating a giant W formation. Look at this, we could be getting big movement for Bitcoin and Ethereum. Target of Ethereum, one thousand two hundred sixty-one, which is beautiful.
Ki bu olursa şahane olur gerçekten.
Those are my trades. And don't forget, all my trades you can see on the Crypto Guru Alerts channel.
Ayrıca bütün trade'lerimi ve önemli haberleri paylaştım.
There's one thousand nine hundred sixty people in there.
Telegram grubumuza katılmayı da unutmayın.
Um, cancel the Bitcoin short before it opens from today's video.
Şu anda bin dokuz yüz altmış abonemiz var.
Bitcoin looking bullish. I posted that about three hours ago before the Bitcoin pump, which is beautiful.
Bugün videoda açtığım short'u iptal ettiğimi burada söylemiştim arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve dört Temmuz'a özel olarak bütün kurslarımızda yüzde yirmi indirim var arkadaşlar.
Almost two thousand people in our chat room already. Also, there's a special fourth of July um, special discount for all the courses. Um, you can get a twenty percent off.
İndirim kodu July fourth Deal.
You use the code July fourth deal, and you get the month the different courses are now twenty percent off, which is beautiful.
Bu indirim koduyla bütün kurslarda yüzde yirmi indirimden faydalanabilirsiniz arkadaşlar.
The links are in the um, you can go in the description to get those courses.
Linklerin hepsi açıklama satırında.
Thank you for watching, everyone.
Çok teşekkür ediyorum.
My advice on Bitcoin, those are my trades, that's my on Ethereum.
Benim piyasaya dair fikirlerim ve trade'lerim bu şekildeydi.
Aquarium. Hit the subscribe button, smash the thumbs up button.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın.
Have an amazing fourth of July with your family, and I'll see you tomorrow.
dört Temmuz'unuz ailenizle beraber harika geçsin ve yarın tekrardan görüşmek üzere.